Bizim inançlarımıza göre de, geleneklerimize göre de bazı tespitlerimiz vardır. Geçmişten günümüze gelir. Bu nedir? Nasibinde varsa yersin. <laughs> Nasibinde yoksa ne olursa olsun boşuna. Eskilerin deyimi bu. Şimdi sizlere kısa bir hikaye anlatayım. Sultan Mahmut döneminde Sultan Mahmut alıyor yanına vezir-i azamını ya da ekabir takımını, şöyle bir tebdili kıyafetle gezmeye çıkıyorlar. Gezmeye çıkıyorlar, oturuyorlar bir çay ocağına, kahveye bugünkü deyimiyle. İki kahve söylüyorlar, içerlerken bir bakıyorlar sağdan soldan tıkandı baba iki çay, tıkandı baba üç çay, tıkandı baba bize kahve, tıkandı baba bize şerbet ver falan. Şaşırıyor, bakıyor, çağırıyor, diyor ki ya bey baba sana <laughs> niye tıkandı baba diyorlar. Tıkandı kelimesi hoş bir kelime değil diyor ya. Nasipsizlik anlamına gelir, böyle demesinler diyor. Evladım diyor, benim diyor nasiplerim tükendi diyor. <laughs> Nasibim yok diyor, o yüzden bilirler diyor, bana tıkandı baba derler. Ya olur mu öyle şey diyor. Öyle evladım diyor. Sultan Mahmut alıyor, yazıyor bunu kenara, dönüyor saraya. Talimat veriyor. Tıkandı babaya bir tepsi baklava. Her dilimin altına birer altın. Gönderin gitsin. Gönderiyorlar. Ertesi günü baklava geliyor tıkandı babaya. Tıkandı baba alıyor bir tepsi baklavayı, koyuyor kenara. Akşam giderken evine toruna, tombalığa, çoluğa, çocuğa götürecek. Kahveyi kapatıyor, evine giderken elinde tepsi baklava. Salamon görüyor bunu. <laughs> Zo diyor, evine götürecek ekmeği zor bulursun. Sen kalkmışsın bir tepsi baklava götürürsün çocuklara. Sultan Mahmut gönderdi diyor Salamon. Al diyor bir altını diyor. Ver o diyor bir tepsi baklavayı bana diyor. Hiç olmasa evine çoluğuna çocuğuna et götürürsün, ekmek götürürsün. Tıkandı baba diyor doğru söylüyor diyor. Veriyor bir tepsi baklavayı. <laughs> Alıyor bir altını. Bir ay boyunca böyle. Bir ay sonra Sultan Mahmut geliyor Tıkandı babanın kahveye. Duydum ki bey baba diyor Sultan Mahmut her gün sana bir tepsi baklava göndermiş diyor. Sağ olsun devletlim diyor. Biz de onu diyor Yahudi Salomon'a her gece sattık diyor, birer altın aldık diyor. Sultan Mahmut şaşırıyor. Allah Allah diyor. Dönüyor saraya, bir talimat veriyor. Alın tıkandı babayı <laughs> götürün sarayın hazinesine, verin eline küreği. O küreğin aldığı kadar altını alsın, kovaya doldursun, hepsi onundur diyor. Alıyorlar, götürüyorlar sarayın hazinesine. Tıkandı baba elinde kürekle ayağı kayıyor, düşüyor yere. Kovaya bir tane altın düşüyor. <laughs> Nasip yok.
Geliyor anlatıyorlar böyle böyle. Sultan Mahmut yine şaşırıyor. Alın diyor bey babayı götürün diyor İstanbul'un en yüksek tepesine, yedi tepeli şehirdir İstanbul. Oradan diyor sevdiği bir taşı alsın, atabildiği kadar uzağa atsın, o yola altın dizin, Tıkandı Baba'ya verin diyor. Alıyorlar götürüyorlar. Tıkandı Baba İstanbul'un manzarasına şöyle bir bakıyor. Buradan bir taş beğen diyorlar. Atabildiğin kadar uzağa at. <laughs> Tıkandı Baba en büyük taşı alıyor, kaldırıyor, atacakken kayanın altında kalıyor ve ölüyor. İşte Sultan Mahmut o gün tarihe düşen şu kelimeyi söylüyor. Vermeyince mabut neylesin Sultan Mahmut. <laughs> Bu hikaye doğru değil ayrı ama anlatmak istediği özümsenecek mevzu nasibinde varsa her şey oluyor. Şimdi bugün basında gazetelere çıkan haberlere şöyle bir baktım. Ne gördüm? Selçuk Özdağ Manisa'dan Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na aday. <laughs> Ya Selçuk Özdağ, bu memlekette ne istedin de olmadın? Daire müdürü oldun, üniversitede hoca oldun. Geldin Manisa'da milletvekili oldun. Manisa'da AK Parti'den grup başkan vekili oldun. Anlatabildim mi? Sonra döndün Cumhuriyet Halk Partisi'nin listelerinden girdin. Gelecek Partisi'nden milletvekili oldun. Muğla'dan. Gönlün Manisa'da, eyvallah. Ama adama sorarlar, abi daha ne istiyorsun? Bırak biraz da bu gençler olsun. Gençler belediye başkanı olsun. Gençler bir... Abi ne istiyorsunuz artık memlekette? Ben hep görüyorum aynı adamlar, aynı adamlar, aynı adamlar. Abi bir çekin gidin ya. Bir çekin gidin, gençlerin önünü açın. Bak cevval gibi gençlik geliyor. Cillop gibi insanlar var. Bir çekilin abi. <laughs> Kaldı ki abi bak diyor ki bana diyor partililer aday gösterirse aday olmaya hazırım. Hangi partililer aday gösterecek? Gelecek Partisi'nden adaysın. Kaldı ki Manisa milletvekili de değilsin. Muğla milletvekilisin. Git Muğla'dan Büyükşehir Belediye Başkanı ol. Yiyorsa. <laughs> Git oradan ol abi. Oradan Büyükşehir Belediye. Manisa'ya vefa borcun var. Ne mi vefa borcun var? Geldin ödedin abi. 3 tane milletvekilliği yaptın Manisa'ya, ödedin. Biz helalleştik seninle. <laughs> Helalleştik seninle ya. Eyvallah. Ama bak şu var yani abi, yeter artık, bırakın biraz da başkaları alsın o görevleri. Başkaları <laughs> Sultan Mahmut'un hikayesine dönsün. Ya partiler bana aday gösterse aday olmaya hazırım. E ol aday ol abi. Ol aday. Tamam, Gelecek Partisi'nden aday ol. Cumhuriyet Halk Partililer istiyorsa seni desteklerler. Hadi yiyorsa aday olun yani.
Kaldı ki <laughs> Cengiz var ya, Cengiz Mario'nun o yiyen hikayesi var ya, bak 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 yiyor ya. Cengiz Ergün kimleri yedi biliyor musun? Özgür Özel'i yedi. Hüseyin Tanrıverdi'yi yedi. Abi Özgür Özel'in önünde Bülent Kar'dan itibaren geldi. Kazandı kazandı. Yenilgi yenilgi büyüyen zaferler vardır. Cengiz Ergün Manisa'da marka oldu be kardeşim. Sıkıntılı mı sıkıntılı. Kazanma ihtimali var mı? Abi adam güç yani Manisa'da. Milliyetçi Hareket Partisi'nin AK Parti'yle beraber sıkıntılı süreç mi süreç ama bu senin karşında kaybedecek anlamına gelir mi? Oturup hesabı kitabı yapmak lazım. E biz de geziyoruz abi, biz de gazeteciyiz. Yani sen milletvekiliysen biz de gazeteciyiz. Senin bildiğin kadarını biz de biliyoruz. Her şeyi ben bilirim, her şeyi ben, her şeyi ben, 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 ben. Olmuyor be abi. İnsanları bu kadar hakir görmeyin. Ben olursam kazanırım. Hadi abi, hadi. Sen buradan milletvekili sıralamasına bakma yani, milletvekilliği başka bir şey. Yani söyleyince darılmayın, küsmeyin, kızmayın. Eyvallah, karşılayan var mı? Var. Ama insanın aklı peynir ekmekle yenilince partililer aday gösterirse hazırım. E ben de hazırım abi. Cumhuriyet Halk Partisi aday gösterin beni. <laughs> Aday gösterin beni, ben de hazırım. Ben de hazırım abi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin gösterici aday şu anda Cengiz Ergün'ü zorlar, kazanma ihtimali var. E beni de göstersinler aday, ben de hazırım. Herkes hazır be abi. <laughs> Herkes hazır. Öyle kolay değil bu işler. Hayırlı uğurlu olsun. Yani burada milletvekili oldunuz, grup başkan vekili oldunuz, 4 dönemdir, 5 dönemdir milletvekilliği yaptınız. Bırakın abi, bak şu anda Manisa'da adamlar çıkıyorlar ekmeğinden, aşından, çocuğunun rızkından çıkmış, kesmiş yani çıkmış, aday olmuş, çalışıyorlar. Bu insanlara yazık günah, emeklerini hiçe saymayın. Bırakın biraz da bunlar olsunlar. Nedir? 3 dönem, 5 dönem. Cengiz Ergün'ün yerinde de olsa abi çekilin kenara ya. 3 dönem yaptın, daha ne istiyorsun? Cengiz Ergün sen de 3 dönem yaptın. Bırak bir başkası da yapsın. Günah yani. 2 dönem, 3 dönem, 2 dönem, 3 dönem, 5 dönem, 10 dönem. Abi daha ne istiyorsunuz ya? Sultanlık mı istiyorsunuz? Omuzlarında galaksinin yıldızlarıyla mı dolaştıralım sizi? Uçan halılara mı bindirelim? Ne istiyorsunuz bu memlekette? 3 dönem belediye başkanlığı yapmışsınız. Cengiz Ergün için de geçerli bu. Abi çekilin bir kenara. Başarılı oldunuz. Eyvallah, bak bu memleket sizden taşına toprağına varana kadar Cengiz Ergün diyorlar, başka bir şey demiyorlar. Ama çekilin kenara be abi bak. İşte senin yüzünden Selçuk Özdağ da. <laughs> Cengiz Ergün senin yüzünden Selçuk Özdağ buraya gelip aday olacak ya. Adama nasıl bir <laughs> işkence yaptıysan yani. <laughs> Psikolojik işkenceden bahsediyorum. Neyse yani hayırlı uğurlu olsun. Yani adaylar çıkıyorlar.
Ondan sonra geliyorlar, biz de burada bir tırmalıyoruz. Ve yanlış olan şey yanlıştır. Bak ben bugün gazetede habere okudum. Şimdi bak geleyim size anlatayım. Nerede o haber? Ha bu arada Yeniden Refah Partisi'nin de Manisa'daki adayı neydi adını Hatice Nur Germir, bir hanımefendi, akademisyen, bir Yeniden Refah Partisi adayı buldu. Bak bu işler öyle kolay değil. Şimdi burada bugün notlarımı aldım. Manisa'da bir grup Manisa gönüllüsü gitmişler Moris Şinasi Hastanesi'nin önünde Filistin'e destek olmak amacıyla İsrail bayrağını yakmışlar. Nerede yakmışlar? Yanında yöresindeki adamlara baktım. Uğur Delimanlar'ın yanındaki insanlar Filistin'e destek verip de İsrail'e tepki göstermek amacıyla sağında solundaki adamlara baktım. Uğur Delimanlar gitmiş orada İsrail bayrağı yakmış. Nerede yakmış? Moris Şinasi Hastanesi'nin işte eskiden hastaneydi, şimdi artık orası da bir tane eski bir bina oldu. Orada Moris Şinasi bir Yahudi biliyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Manisa'da yaşamış, Akhisar'da Manisa'da yaşamış bir Musevi Türk vatandaşıydı Osmanlı döneminde. Sonra gitmiş Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamış. O dönem memleketinde Türkler, Müslümanlar buna katkı sağlamışlar, destek sağlamışlar. Çocukluğunda her türlü desteği vermişler diye bu da o da zengin olunca burada bir tane Türkiye'de Manisa'da bir tane çocuk hastanesi açmış. Bütün geliri, bak bütün geliri, bakımı, her şeyi binasına varana kadar kendi vakfından karşılamış. Peki Manisalılar ne yaptı? O hastaneyi bugünkü hale getirdiler. Kapattılar. Şu anda izbe gibi bir yer oldu. Açtılar Merkez Efendi Hastanesi'nin dibinde köşesinde bir tane yer. Merkez Efendi bilmem ne kliniği yaptılar. Ya kardeşim, Moris Şinasi bu memlekete hizmetler yapmış bir adamlar. Uğur Delimanlar ve yanındaki adamlar. İsrail'e tepki gösterin. Devletiniz sizin şu anda ticaretini devam ettiriyor ve kardeşim gidip de Moris Şinasi'ne Türkiye'de Manisa'da bu hizmetleri, iyi hizmetler yapmış bir adamın açmış olduğu bir sürü Türk Müslüman çocuğu şifaya kavuşturan adamın hastanesinin önünde İsrail bayrağı yak. Ya gidecek, git o zaman Akhisar'daki Musevi mezarlığında yak. Ya da git konsoloslukta yap. Yani bir şeyi doğru yapmak önemli. İsrail'in zalimliğini biz de kınıyoruz. Filistin'e, Gazze'ye biz de destek veriyoruz. Olur da masum çocuklar ölüyor, katlediliyor, şehit ediliyorlar. Bunlara biz de dünya karşı be kardeşim. Ama bir iş yapıyorsanız adam akıllı iş yapın. Moris Şinasi Devlet Hastanesi, hastanede değil orası. İzbe bir tane bina kaldı geriye. Gitmişsiniz orada ne yapıyorsunuz? Bayrak yakıyorsunuz, İsrail bayrağı. Git sokağın herhangi bir yerinde yak. O Moris Şinasi'nin önünde yakmanın alemine aklınca Moris bir Yahudi ismi, bir de Moris Şinasi, Şinasi adından haberiniz var mı? Allah Allah. İş yapacaksanız düzgün bir iş yapın. Git hükümet meydanında, boş bir alanda, boş bir sokakta ya da Yahudilerden öyle isimler var ki bu memlekette sokaklara, caddelere, bulvarlara verilmiş isimler. Git onları da yap o zaman. Moris Şinasi bu memlekete güzel hizmetler yapmış bir adamdır. İsrailli diye ya da eski bir Yahudiye kalkıp da bunları yapmayın mı kardeşim? Doğru iş yapın. Buradan benim kalkıp da lafımı sözümü bir yerlere oturtmaya kalkmayın. Bir işi doğru yapın. Doğru yapın, doğru yapın. Memlekette kaç tanenizin çocukları Uğur Delimanlar ve yanındaki ekabir takımına soruyorum. Hanginizin çocuğunu götürüp Moris Şinasi Hastanesi'ne tedavi ettirmediniz he? Söyleyin bakayım bana. Hanginiz götürmediniz çocuğunuz hasta olduğunda gecenin ikisinde üçünde oraya tedavi? Sökeydiniz de vakti zamanında o zaman oranın adını Moris Şinasi'den değiştireydiniz. Edebali'nin hastanesi yazaydınız ya. Doğru iş yapın be abi. Doğru iş yapın. Yani burada kalkıp da söylediğimizde bu işi başka bir yere oturtmayın. Moris Şinasi Hastanesi'nde yüzlerce, bak bir yüz yıldır orada çocuklar, Müslüman çocuklar, Türk çocukları hasta olduğunda şifa buldular orada. Gidin başka yerde eylemenizi yapın be kardeşim ya. Doğru işi doğru yerde, doğru zamanda biz de buradan alkışlayalım ya. Başka programda buluşalım.